Kozuki, Oden, Goldie, Roger'lar Raftel'e mi gitti? Nabersiniz kardeşlerim? Ben FANTASTİK Ceo. One Piece animesinin yedi yüz yetmişinci bölümünün incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Direkt konuya geçeceğim. on üzerinden yedi nokta iki falan verebileceğim bölümlerden de aslında bölümü kurtaran tamamen şey bu Poneglyph'ların geçmişini bize göstermeleri, flashback yapmaları, o Robin'in Ohara'daki muhabbetini, aynı zamanda Enies Lobby'yi, Lucci, Luffy'nin tekme tokat patakladığını falan göstermeleri bence gayet mükemmel oldu diyebilirim. Eski flashbackler bence bize çok nostaljik şeyler yaşatıyor. Bana en azından çok iyi hissettirdi diyebilirim kardeşlerim. Her neyse, bölümün incelemesine geçecek olursak başa dönelim. Aslında ilerlemediler Luffy'ler. Halen aynı yerler. Bu yönden aslında biraz kötüydü. Biraz daha hızlı anlatabilirlerdi olayları ama çok olay yaşandı aslında bölümde. Aslında çok olay da yaşanmadı yani, niye öyle dedim ben? Her neyse. Kozuki Oden, Momonosuke'nin babası kardeşlerim, tamam mı? Bu muhabbeti aslında geçen bölümlerde az çok Poneglyph'ları anlatmıştım. Poneglyph'ları tekrardan anlatmayacağım. Eğer Poneglyph'lar hakkında bir şey bilmiyorsanız diğer bölümü açıp izleyin kardeşlerim. Benim incelememi, bir önceki incelemeyi izleyin. Mutlaka orada sekizinci altıncı dakikada falan herhalde Poneglyph'ları ayrıntılı şekilde anlatıyorum. Tekrardan anlatmayacağım. Tekrardan çünkü videoyu uzatmak ve sizi yormak istemiyorum açıkçası. Her neyse. Şimdi Kozuki Oden'den biraz bahsedeceğim. Momonosuke'nin babasından. Momonosuke'nin babası kardeşlerim Raftel'e gitmiş bu adam. Ve bu adam Daimyo. Şimdi Daimyo ne diyeceksiniz diye soracaksınız eğer. Şimdi şogunlar var bir ülkede, tamam mı? Wano Krallığı'nda şogunlar var. Şogunların da altları, alt seviyelerinde daimyolar var. Bu Kozukiler soyad diye, tabii bizim için soyad diye geçiyor ama onlar için aşiret diye algılanıyor. Kozuki aşireti Poneglyph'ları bunların ataları yapıyormuş. Bunların ataları öyle bir teknolojiye sahiplermiş ki, şimdi buna da tekrardan değineceğim bu teknoloji olayına. Teknolojiye sahiplermiş ki kitabeleri, hani bildikleri şeyleri nesilden nesile aktarmak için bunları kitabelere çevirmişler, kitabelere aktarmışlar. Ve bu kitabedekileri kimseye söylememişler. Sadece okuma yazma öğretmişler nesilden nesile. Fakat daha sonra bir tek Kozuki Oden kalmış. O da ölünce abi kimse bilmiyor. Ne yazdığını kimse bilmiyor. Bir tek o aradakiler biliyordu. O aradakiler de patlayınca, hükümet Ohara'ya yok edince oradan bir tek Robin sağ çıktı. Bunu zaten bu bölümde gördünüz. Robin sağ çıktı ve Robin şimdi herkes Robin'i arayabilir diye uyarı yaptı. Orada Nekomamushi ve Nekomamushi'nin uyarısı bence gayet başarılıydı. Bunu bize söylemeleri, hatırlatmaları, hani One Piece evreninde kitabeleri okuyabilecek tek kişi Nico Robin'dir diye bize söylemeleri bence çok güzel oldu. Gayet başarılıydı o sahneler. Aynı zamanda bu kitabeler asla parçalanmıyormuş.
Yani Ohara'daki o olaydan sonra kitabeler hiçbir şekilde parçalanmıyordu. Biliyorsunuz Ohara'da da kitabeler falan. Bir tane kitabe vardı galiba. O da parçalanmadı o zaman. O da duruyor bir yerlerde. Çünkü ne olursa olsun parçalanmıyor. Öyle icat edilmiş. Çok garip, nasıl bir maddeden yapıldı ki parçalanmıyor bu poneglyph'lar? Fazlasıyla garip, fark ettiniz mi? Aynı zamanda bu Nekomamushi teknolojiden bahsetti. Bu nesilden nesile aktarılan Kozuki aş- aşiretinin teknolojisinden bahsetti. Ve gö- ağzınız açık kalır falan dedi Luffy'lere. Acaba nasıl bir teknoloji var? Wano Krallığı gerçekten böyle çok normal bir samuray krallığı değil de biraz da teknolojik garip bir krallık mı? Olabilir mi böyle ütopyamsı değişik bir şey? Siber falan. Neden olmasın? Değil mi? Çünkü teknolojiden bahsetti ve bu kitabelerden, kitabelerden falan bahsettiler. Teknoloji tarzında bir şeyler yapıldı diye. Her neyse, buna değinmek istedim. Açıkçası bence önemli noktaydı. Çünkü sadece bir teknolojiyle taş kitabeler yapılmaz. Onu mutlaka olumlu taraflara çevirmişlerdir. Her neyse, bir ara hatırlıyorsunuz bölümde Oden'in sesini bize verdiler. Espri yapıyordu. Oden erişteyle ilgili espri yapıyordu ama Oden'in sesini bize neden verdiler? Acaba ileride mutlaka, ben öyle düşünüyorum şu an teori olarak algılayacağız evet, ama belki de Oden'in flashbacklerini bize tekrardan gösterecekler. İlerideki mutlaka gösterirler. Roger'la Oden yan yana falan böyle. Rayleigh de onların arkasında, Crocus'ta, Buggy ile Shanks orada mı tam olarak bilmiyorum tabi. Çünkü Shanks'la Buggy'nin Rafter'e gidip gitmediği tam olarak bilinmiyor hiçbir şekilde. Gitse mutlaka Buggy falan söylemez miydi? Garip. Değil mi? Bunlar aslında kafa karıştırıcı sorular. Tamamen gizem dolu ya One Piece evreni. Bu bölümde zaten sürekli One Piece, One Piece, One Piece diye bahsetti bizim Luffy'ler. Bir ara şey komikti, Usopp'un çizimleri çok komikti. Bu arada çok önemli bir bilgiyi şu an atladım ben. Farkında mısınız bilmiyorum ama Poneglyph'lardan birisi Big Mom'da, birisi de Kaido'daymış, birisi Zou Adası'nda, bir tanesi de bilinmiyor. Hadi bakalım işin içinden çıkalım. Aslında bölüm fazla iyiydi he. Farkında mısınız? Bak şimdi yavaş yavaş benim kafama dank ediyor abi. Yavaş yavaş benim kafama dank ediyor. Şimdi Big Mom'da bir tanesi varsa, Kaido'da bir tanesi varsa, benim anlamadığım şey şu. Benim anlamadığım şey şu. Bu bölüm biraz aslında biraz muhabbet gibi oldu. Siz de muhabbet etmek, size böyle düşüncelerimi aktarmak gibi oldu aslında incelemekten çok. Her neyse, bu hafta böyle olsun. Affınıza sığınıyorum beyler, hanımlar. Her neyse, durun. Durun abi durun. Şundan bahsedeceğim şimdi. Şimdi bu kitabeler, tamam mı? Eğer biri Big Mom'daysa tamam, biri Zou Adası'nda, biri bilinmiyor. Bu bilinmeyen neden bilinmiyor onu da bilmiyoruz. Buna da değineceğim. Biri de Kaido'daymış. Abi tamam, biri Kaido'daysa eğer, bu Kaido neden intihar etmeye çalışıyor? Madem intihar edeceğim böyle bir şeyin var, tribin var. Sen niye gidiyorsun Momonosuke'nin babasını öldürüyorsun? Çünkü Momonosuke'nin babası Kayıp Yüzyıl hakkında, yani One Piece evreninin tarihi hakkında her şeyi biliyormuş. Bu yüzden Kaido o bilgileri ele geçirmek için Momonosuke'nin babasını öldürüyor.
Abi sen madem ölmeye çalışıyorsun, öyle bir niyetin var. Yonko monko ama git bir yerde takıl, içki mişki iç, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Aslında bu nokta şöyle bir şeye değin uzatacaklar büyük ihtimalle Kaido'yu. Kaido büyük ihtimalle abi psikopatın önde gideri. Ya zamanında çok çok acı çekti çünkü ölmüyor. Ölmeme gibi özelliği var. Yakın kardeşlerinin veya babasının annesi eğer varsa tabii tek bir canlı da olabilir. Kaido'nun ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Bu arada anime ile ilgili teori yapacağımı söylemiştim. Bunu yılbaşında büyük ihtimalle atarım. Yeni asır şapkalı kim olabilir? Onunla ilgili bir teori yaptım. Daha doğrusu bunu bir kanaldan kardeşim attı. Onun teorisini paylaşacağım. Her neyse buna da değinmek istedim. Yılbaşında gelecek mutlaka. bir Ocak'ta bekleyin. Her neyse şimdi olaya tekrardan değiniyorum. Kaido tamam mı? Madem intihar ediyor. Tamam Kaido'nun ne olduğunu bilmiyoruz. Acaba bin tane şeytan meyvesi mi yedi yoksa tek başına bir yaratık veya ırk mı? Ne bu Kaido yani? Ne ayak bu adam? Ve neden ölmüyor? Acaba gerçekten ölmüyor mu? Hani Akainu, Fujitora falan toplu bir şekilde girse alamazlar mı? Yalan mı? Bu noktalar çok önemli bence fazlasıyla. Her neyse buna değinmek istedim ve aynı zamanda diğer Poneglyph'u bilinmiyor. Bu diğer Poneglyph'u grubu iki Yonko'nun birinde olabilir mi? Shanks'te olabilir mi? Shanks saklıyor mu acaba bunu? Sizce? Sizce? Veya Shanks neden dolaşıyor sürekli Grand Line tarafında? Adam neden Yonko oldu? Shanks bir amacı mı vardı? Bize Shanks zaten hiç göstermiyorlar. Marineford'a gelmişti direkt. Acaba Shanks gizli bilgileri falan var? Acaba Roger'la aralarında bir anlaşma falan mı oldu? Roger ona bir şey mi bıraktı? Neden olmasın? Bu noktalar da bence fazlasıyla önemliydi. Son Poneglyph'u acaba nereden çıkacak? Bence kafa karıştı. Tamam, karıştırıcı tamamen çılgın bir soru bu. Son Poneglyph'u nerede? Çünkü o da bulunsa Zou e, son Poneglyph'u Kaido'daki Big Mom'daki ortaya çıkıp Raftel'e yani One Piece'e ulaşılabiliyor. Ama son şey Poneglyph'u yine belli değil, ortada değil. Bu da fazlasıyla bize gizem dolu sahneler yaşatıyor. Her neyse bu noktalar da bence fazlasıyla önemliydi diyebilirim. Bir ara Jack'i gösteriyorlar biliyorsunuz zaten. Jack Doflamingo'yu kaçıramamış, pert olmuş ve Shiphead onun yanına geliyor. Bundan sonra Jack ne yapacak acaba? Bize neden bu bölümde Jack'i gösterdiler? Ama o sahne bence fazlasıyla güzeldi biliyor musunuz? Jack'in böyle girmesi Fujitora'ya falan ama bayağı böyle bir sinirliydi halen. Jack'te bir sinir vardı. Jack sen neyine güvendin abi? Adamda arada amiral var, Tuzuru var, eski şey eski filo amirali Sengoku var yani yine de girmek cesaret ister. Jack psikopatmış. Belli ki Kaido canavar korsanları başlı başına psikopat ve bence o Kaido'nun Jack'ten başka çok sağlam adamları var. Eminim buna. Jack'ten başka çok deli adamları vardır Kaido'nun bence. Bence boş bir Yonko değildir Kaido. Ki başlı başına çok sağlam bir karakter de olabilir. Hani diğer Yonko'lardan güçlü bir şey de olabilir. Çünkü bize sadece şu ana kadar Jack, Kaido'nun bir tek Jack'i gösterdiler sağlam olarak. bir milyar beri Jack diye geçiyor şu anda en yüksek ödül. Jack'ten başka eminim daha çok da korsan çıkacaktır böyle sağlam Yonko'nun adamı. Eminim buna sonradan değineceklerdir. İyiydi. Bir sonraki bölümde de e, Momonosuke ile Luffy anlaşma yapıyor. Büyük ihtimalle anlaşmada şöyle olacak. O diyor benim babamı Kaido öldürdü diyor. O zaman Luffy de diyor ki ben de Kaido öldürmene sebep olacağım. Öldürürüm falan diyor. Öyle bir anlaşma yapıyorlardır büyük ihtimalle. Ama Şöyle bir nokta var kardeşlerim. Fark ettiniz mi? Bölümde Kanjuro'nun, Kinamon'un ağlamasını falan bize çok iyi yansıttılar. O duygusallığı iyi yansıttılar. O noktalar, hüzünlü noktalar bence güzeldi. Ben de hüzünlendim bir an ciddi anlamda. O noktalar bence gayet başarılıydı ve Robin'in eğer ben aranıyorsam benim güçlü dostlarım var, sıkıntı yok, onlar beni korurlar demesiyle bizim tayfanın kendinden geçmiş sevinçle o noktalar komikti bence fazlasıyla diyebilirim. Ve Luffy Usopp'un bir ara o çizim yaptıktan sonra hani gizlice Big Mom'un e, Poneglyph'larını kopyalayıp çalarız, Kaido'nunkini kopyalayıp çalarız ve böylece hiç raftaya gitmemize, gizlice raftaya gideriz falan diyor ya, Luffy'nin böyle suratı düşüyor. Hmm, yapıyor böyle Luffy. Orası da bence gayet komikti. Luffy'nin o böyle depresif olma hali çok komik. Özellikle geçen bölümde Raizo'yu falan görünce o tip yine olmuştu Luffy'de. Güzel ya. Zou Adası'nın müzikleri de güzel aynı zamanda. Güzel yansıttılar. Böyle gemi savaşları görmek falan iyi geldi bu bölümde açıkçası diyebilirim kardeşlerim. Bölümün incelemesine sonuna geldik kardeşlerim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Mutlaka bütün yorumlarınızı cevaplayacağım. Size söz veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.